Gel.
Komutanım, müsaitseniz size bir durum arz edecektim.
Söyle Kerem, dinliyorum.
Bugün Şirin Hanım geldi. Şu dağda çocuklarla birlikte kurtardığımız hanımefendi. Namık'la Selvi'den haber alamıyormuş. Bizzat ben de postaneyi ve evini kontrol ettim. Telefonlarına da cevap vermiyor.
Annesiyle ablası Mersin'de yaşıyordu. Oraya gitme ihtimali yok mu?
Bir malumatım yok komutanım.
Necmi Uzman'a da haber ver. Yarın kapsamlı bir araştırma yapın, sonra bana bilgi verin.
Emredersiniz komutanım.
Ne diyorsun Yiğit?
Komutanım ben bunu bir şeye benzetemedim. Bir yol muhakkak ama.
Yiğit. Gelsene be. Burası neresi?
Orası bugün kontrol ettiğimiz yolun güzergahı. Bu yıldız da
Ahmet Refik Paşa.